Her zamanki gibi en doğru bizim kanalda olduğunu ve ilk ve müjdeli haberleri bizde alacağını biz sizlere dile getirmiştik. on birinci yargı paketi gelmeden zaten tarih vermiştik ve hemen size ne demiştik? Yeni infaz düzenlemelerine, yeni bombalara hazır olun ve sil baştan bir infaz düzenlemesi geliyor diye söylemiştik. Bunu yaparken hiçbir kanalda, hiçbir YouTube'da veyahut da hiçbir yani sosyal medyada bunların hiçbirini duymamışsınız, görmemişsinizdir. Ama biz bu yaptığımız yayından sonra veyahut da bunlardan sonra pek çok sosyal medyada bizleri izledikten sonra bunları haber yapmaya başladılar ve artık televizyonlarda bizlerin söylediklerini yavaş yavaş söylemeye başladılar. Arkadaşlar biz doğru haber kaynağı olmadıktan sonra, doğru kişilerden doğru haberleri almadıktan sonra bunları iki defa sağlamasını yapıp teyit etmedikten sonra sizlere gelip buraya haber yapmıyoruz. Ne demiştik? Yeni infaz düzenlemesine hazır olun. Sil baştan bir infaz düzenlemesi geliyor demiştik. Burada şu an için kötü olan tek bir şey var. Yine suç ayrımı olacak konuşuluyor arkadaşlar. Burada maalesef suç ayrımın olacağı söyleniyor, konuşuluyor arkadaşlar. Yine suç ayrımının dışında arkadaşlar tutulacaklar. Yine işte kendi kan bağından olan cinayet suçları, kadına şiddet, taciz veyahut da cinsel suçları kapsam dışında bırakalım diye şimdiden söyleniyor arkadaşlar. Bunlar ilerleyen zamanlarda alacaktır. Ve özellikle biliyorsunuz iki bin yılından önce üç artı üç bir infaz düzenlemesi vardı. Ve iki bin yirmi bir yılından sonra üç yıl denetim vardı ve iki bin yirmi üç Temmuz otuz bir Temmuz'dan sonra hiçbir şey verilmiyordu. Yani bir haftalık, bir günlük bile cezanız gelse bunların hepsi kapsam dışı oluyordu arkadaşlar maalesef. Ama şimdi artık infaz hakimleri, infaz savcıları ve pek çok avukatları bile, ceza avukatları bile nasıl infaz yapacağını, nasıl değerlendireceklerini bilmiyorlar ve bunun gibi karışıklıklar cezaevlerinde çok sayıda oluyor. Çünkü diyorlar işte bu cezaevinde olsaydı çıkardı, işte şu cezaevinde olduğu için böyle oldu. Aslında oradaki yanlış hatalar ya hatta bu infazdan kaynaklanan pek çok sıkıntılar vardı. Bunu da artık tek bir noktaya getirmeye düşünüyorlar ve eşitlik ilkesine göre bunları arkadaşlar yapmayı düşünüyorlar. Ve yüz elli sekizinci madde ile ilgili de ve çek ve senetlerle ilgili de çalışmalar ve düzenlemeler ona göre olduğu söyleniyor. Ne oldu oğlum? Evet, limonla beraber canlı yayın yapacağımızı söylemiştik. Tamam.
Şimdi burada infaz düzenlemesi arkadaşlar eşitlik yapacaklar ve eşitlik ilkesi gereği pek çok suça aynı oranda bir infaz düzenlemesi yapacaklar. İşte bu düzenlemelerde işte kimisine üç yıl, kimisine bir yıl, kimisine altı yıl bir infaz düzenlemesi biliyorsunuz tarihlere göre veriliyordu. Bunu tek bir noktaya çekerekten artık herkese eşit bir infaz düzenlemesi olacak. Herkese eşit denetim olacak. Herkesin aldığı cezaya göre eşit indirimler olacağı konuşuluyor. Çünkü baktığımız zaman adam altı yıl yedi yıl ceza almış, dışarıda gezebiliyor. Ama adam iki yıl ceza almış, yok bir ay kapalı, yok üç ay açık muhabbeti. Ama bakıyoruz bazıları disiplin ceza çekmiş dışarıda gezerken, bundan faydalanırken bazıları aynı suçtan disiplin cezasından tarihe göre faydalanamıyor. Denetim ihlalleri de aynı. Belli bir tarihten öncesi faydalanıyor. Belli bir tarihten sonrası faydalanamıyordu. Bunlarla ilgili arkadaşlar bir düzeltmeye gidiliyor ve şimdiden şartlı tahliyesini yakanlar, koşullu salıvermesini yakanlar da bu kapsam içine alacaklar. Onlara da mükerrer suçlardaki gibi bir düzenleme yapılacak. Arkadaşlar yine söylüyorum, biz bu haber kaynağını sizlere haftalar önce vermiştik biliyorsunuz. Ve on ikinci yargı paketinin de tarihini sizlere aylar önceden vermiş olduk. Söyledik. İnanın bize, güvenin. Gerçekten sizin güveninizi, inancınızı sarsmadan bu tür konulara devam edeceğiz. Parça parça Haziran ayına kadar bazı disiplin afları, işte şartlı tahliyeler, denetim ihlalleri gibi konularda yavaş yavaş arkadaşlar bazı düzenlemeler de gelecektir. Ve hele hele on ikinci yargı paketinde zaten çoğu şey belli ve güzel bir kapsamlı düzenlemede de karşı karşıya kalacaksınız. Pek çok kişiyi mutlu edecek bir infaz düzenlemesi olacak. Çünkü, çünkü baktığımız zaman şimdiye kadar pek çok kişi bu infaz düzenlemelerinden mutlu olmamıştı. Ve çoğu kişinin işine yaramıyordu. Çünkü neden? Ufak da bir cezası olsa bunlar sıkıntılı oluyordu. Ve dünyada hiçbir belli bir benzerliği ve aynı bir şeyi olmayan cezalarla ilgili arkadaşlar, çekme cezalarla ilgili bir düzenleme de yapılması söz konusu olarak da şu an konuşuluyor. Evet, katıl butonu arkadaşlar bana dahil olursanız, bakın bunu net artık söyleyeceğim. Katıl butonundan dahil olursanız sizlere ayrı ilgileneceğim. Çünkü neden? İnsanların gereksiz tavırlarından ve yalan söylemelerinden bıktık artık. Onun için katıl butonundan dahil olursanız ve Instagram hesabımız Kahraman İlker Y T'den de bizlere ulaşırsanız size her şeyde yardımcı olmaya çalışacağız. Bazıları işte Yargıtay'da mahkemeleri olduğunu, israfta mahkemeler olduğunu, bunları hızlandırmak isteyenler var.
Yavaş gelmesini isteyenler var. Dosyalarla ilgili sıkıntılar var. Mahkemelerle ilgili olumlu sonuç alamayanlar var. Arkadaşlar lütfen herkes bizlere katıl butonuna dahil olduktan sonra Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz ve oradan sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, Seda İnan yirmi bir lira doksan dokuz kuruşluk yardımda bulunmuşsun. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Pek çok kişi katıl butonuna dahil oluyor. Bizlere yazıyor. Biz de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, Serdar arkadaşın dediği gibi çalsınlar, çırpsınlar, dolandırsınlar. Sonra da kader mahkumum desinler diyor. Arkadaşlar pek çok kişinin suçu üzerine atıyorlar. Genelde bu kart mağdurları var. Veyahut da işte kartı verenler var, internet bankacılığını kullandıranlar var. Genelde bunları genç kişilerden seçiyorlar. Veyahut da paraya ihtiyacı olan üniversite kişilerinden seçip bu kişileri mağdur ediyorlar. Gerçekten bu işi yapanlar dışarıda gezerken, yani gerçek suçlular dışarıda ama bu işi bilmeden veyahut da iyi niyetli olaraktan yapanlar da kart mağdurlardan maalesef cezaevinde dolu. Bugün herhangi bir tepki verip işte mahkumları, mahkum ailelerini kötü görenler yarın bir gün bunun aynısını yaşadıkları zaman o zaman buradaki kişilerin ne demek istediklerini anlarlar arkadaşlar. Evet, Fikri arkadaşımızın dediği gibi bıktım artık demiş bu af konusundan, adam akıllı bir infaz düzenlemesi çıkarmaları lazım demiş. Evet arkadaşlar, yani bir infaz düzenlemesi sil baştan geliyor. Bunun müjdelerini biz sizlere hemen hemen haftalar önceden verdik ve söyledik. Artık bize inanan pek çok kişi var. Biz bunun gururunu yaşıyoruz. Her şeyin de ilkini biz söylüyoruz. Ve ondan sonra arkadaşlar insanlar bizi izledikten sonra video yapmaya başlıyorlar. Arkadaşlar suç ayrımı her infaz düzenlemesinde oluyor. Ama bence olmaması gerekiyor. İnsanların aldığı cezayı belli miktarını iyi hal olarak geçirdikten sonra diğerlerini denetimde geçirmeleri gerekiyor. Ehliyet affı isteyen pek çok kişi var ama maalesef sesini kimse duyurmadığı için şu an için gündemde bir ehliyet affı ile ilgili gündem yok. Ve pek çok konuda olduğu gibi emeklilikte yaşa takılanlar pek çok konular arkadaşlar yavaş yavaş gündeme alınmaya başlandı. Evet, Neslihan Hanım dediği gibi genelde iki bin yirmi beş yılı ve iki bin yirmi dört yılındaki suçlar arkadaşlar bu defa düzenlemesiyle beraber kapsayacak. iki bin yirmi altı yılına kadar işlenen suçlar bu yeni düzenlemede içinde olacak arkadaşlar. Geçen infaz düzenlemesini iki bin yirmi dördün sonuna yapacaklardı. Fakat bu pek istek, bunlar gelecektir arkadaşlar. Evet, denetim ihlalinden çıkanlar var arkadaşlar. Çünkü neden? O suç tarihine göre olanlar bundan faydalanıyor. Veyahut infaz hakimliği iyi hali değerlendirdiği için bunlar da ondan ziyade kullanmış oluyor arkadaşlar.
Şimdi beş yıl ceza indirimin dışında aldığın cezaya göre atıyorum on yıl ceza mı aldın? Sen bunun yarısını yattıktan sonra diğer kalan beş yılı bir, yani bir bölü iki düşün arkadaşlar. bir bölü iki geliyor. Yani cezanın yarısını çektikten sonra yarısını dışarıda denetimde iyi halli olursan bunları verecekler. Şimdi aynı yani şimdi cerrahi işlemi olduğu zaman maalesef arkadaşlar yani suç tarihine göre diğerlerini bozuyor. Bu da yani bir yanlışlık yani. Bana göre bir yanlış bir şey. Adam atıyorum beş altı yılı var. Girdi çıktı gibi oluyor neredeyse. Az yatıyor. Ama diğer insanın atıyorum iki yıl bir ay cezası var. Sonra bir ay bir cezası geliyor. Veyahut da iki ay üç ay bir cezası geliyor. Bütün denetimin hepsini yok ediyor. üç yılı bir yıla indiriyor. Yani bu da bir yanlış bir infaz düzenlenmesi. Şimdi arkadaşlar yani imza ihlali olanlar ne yapmış oldu? Denetim ihlaline girmiş oldu. Firarda olanlar da bu denetim şey oluyor, olmuş oluyor. Yani disiplin cezası değil, denetim ihlali olmuş oluyor. Düzenleme yakında gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Fazla bir sürede alacağını sanmıyorum. Yakın zamanda bunların hepsini tek tek görürsünüz arkadaşlar zaten. Şu an için kapsam dışı kalan suçlara yine aynısını yapmayı düşünüyorlar ama bu anayasaya göre aykırı arkadaşlar. Eşitlik ilkesi olsun diye bu veriliyorsa suçların hepsine verilmesi gerekiyor. Yani şuna hak verelim buna vermeyelim demeye de olmuyor. Yani burada suç ayrımı yapmak olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar Adalet Bakanı her zaman konuşuyor, yok deniyor ama yani çıkıp da ben cezaevindekilere dışarı göndereceğim diye kimse söylemez. Ama Adalet Bakanı şunu emin olabilirsiniz. Aylar önceden bunu söylemişti zaten, infaz düzenlemeleri olacak. Eşitlik gereği, gereği bunlar olacak arkadaşlar. Şimdi en fazla altıncı ayda, Haziran ayında bir düzenleme olacak. Yani az değil ki diyorsunuz ama baktığınız zaman sizin dört sene beş sene cezanızı siliyor. Bu da bence gayet mantıklı bir şey. Bir altı ay bekleyip dört beş sene cezandan azalacaksa altı ay beklemek bana göre mantıklı. Ama sen altı ay çok diyorsan dört beş seneyi de indirimde beklemiyorsun o zaman. Bunu demek gerek yani. altı ay çoksa dört beş sene o zaman çok çok fazla olmuş oluyor. Şimdi yargıda ve şu anda kamuda çalışıyorum. on iki mahkeme var, içeri girer mi? Yani on iki tane mahkeme mi var? Mahkeme seni tutuklu derse tutuklanırsın, içeri girersin. Cezan onaylanırsa içeri girersin.
Arkadaşlar Ocak ayında bu ay bir düzenleme hem beklemeyin hemen. Çünkü neden? Bu konular gündeme gelecek ve ona göre çalışmalar olacak. Bakalım neler bekleniyor. Bunları göreceğiz. Özellikle denetim ihlalleri bekleniyor. Ondan sonra yani disiplin afları bekleniyor ve pek çok konuda düzenlemeler bekleniyor. Şimdi yani iftiradan atanlar var. Maalesef yani kadının beyanı esas gibi konular var. Bunlardan suçsuz yere yatanlar var. İftiraya maruz kalanlar var. Ya pek çok konuda baktığımız zaman suçlu olmadığı halde suçlu görüntü olduğunu söyleyip yatanlar da var. Bu sadece iftiradan dolayı değil. Her cezada bunu görebilirsiniz yani. Evet, yirmi sekize bağlı olanlarda bir düzenleme arkadaşlar yapılacak. Bu konuda emin olabilirsiniz. Şimdi on sekiz tarım var. Çift mükerrer diyorsun. Yani dörtlü üçe bu düştü. Suç tarihine göre ona göre hesaplaman gerekiyor. Şimdi koşullu salıverilmesi geri alınanlarla ilgili arkadaşlar düzenlemeler var. Bunlar da olacak. Şimdi eşit infaz olursa bir ikilere bir şey yok. Zaten bunlara bir bölü iki verilmiş. Onlara tekrardan bir bölü iki verme gibi şansı yok. Bilginiz olsun. Şimdi müebbet hapis cezası alanlar arkadaşlar indirim genelde verilmiyor. Bununla ilgili ağır müebbet hapis cezası alanlar var, ağırlaştırılmış. Bunların şartları diğerlerine göre değişik. Mahkemenin verdiği karara bakmak gerekiyor ki ona göre size ben bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Limon da tüm temizliğini yaptı. Limon! Şimdi iki bin yirmi üç tarihinden önce arkadaşlar, tamam mı? Yani suç işleyenlere bir indirim düzenlemesi şu an zaten var. Ama iki bin yirmi üçten sonra olanlar için şu an için infaz düzenlemesi yok arkadaşlar. Evet, limon kaldırsın. Limon bile bazen ona bile ceza veriliyor. Değil mi limon? Bu da bizi görünce bile şımarıyor.
Şimdi arkadaşlar cezaevinde şu sıkıntı var. Maalesef maalesef aileleri dışarıda perişanken açık cezaevinde kalan mahkumların çoğu maalesef, çoğu yerde daha doğrusu onu söyleyeyim, uyuşturucu madde içmeye devam ediyor. Açık cezaevinde olduğu halde. Yasaklı maddeleri kullanıyorlar, alkol almaya devam ediyorlar maalesef. İnsanlar dışarıda kendi için perişan olurken kendileri cezaevi içinde alem yapma derdinde olan mahkumlar da var. Maalesef diyoruz. Şimdi şu an için imza ve seminerde olanlar için herhangi bir değişiklik yok. İmza ve seminere devam ediyorsunuz arkadaşlar. Yakın zamanda bazı düzenlemeler olacaktır. Lütfen iyi halinizi bozmayın. Ona göre bekleyin arkadaşlar. Güzel yani indirimler, güzel konular gündeme geliyor. Zaten seçim de yaklaşıyor biliyorsunuz. Seçim yatırımlar da olacaktır. Onun için bu durumu değerlendirin ve bu durumun kıymetini bilerekten fırsatı değerlendirmeye çalışın arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılında bir disiplin suçu işlememeye çalışın veyahut da firar etmemeye çalışın. Çünkü iki bin yirmi altı ile ilgili bir çalışma olmayacak arkadaşlar. Hayır, konuk, konuk da eğer cezanı çekiyorsa bir güne bir gün arkadaşlar. Yani ev hapsleri bir güne bir gün. Ormanlar bir gün iki gün sayılıyor ormanda çalışanlarla ilgili. İnşallah Büşra, inşallah eşinize en kısa zamanda herkes kavuşur. İyi halli insanlar bundan faydalanacak. K Y K'larla ilgili de düzenlemeler on ikinci arka paketinde en geç gelecek arkadaşlar. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Güzel konuları konuşmamız gerekiyor. Yani hazırlıklı olun. Yeni infaz düzenlemesi sil baştan başlayacak. Güzel düzenlemeler gelecek arkadaşlar. Bu konuda şüpheniz olmasın. Şimdiden sizlere bunları söyleyeyim. Yarın herhangi bir önemli bir konu olursa sizlere bunları söyleyeceğiz. Yani dile getireceğiz. Sık sık video yapmamaya çalışıyoruz. Sizlere doğru olan şeyleri söylemeye çalışıyoruz. Ama şimdiden hafta öncesinden müjdeyi verdik. Yine müjdeyi veriyoruz. Hazırlıklı olun. İnfaz düzenlemesi sil baştan başlıyor arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Bize ulaşmak istiyorsanız lütfen katıl butonundan oraları seçin ve dahil olun. Ondan sonra arkadaşlar Instagram hesabımız Kahraman İlker Yet'ten de bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.